Gel gülüm gel. Gel. Kilo üzeri şu an. Rahat 1-1,5 kilosu var. Süper bir balık. Süper bir balık. Da bunu buradan nasıl alacağız? Çok yüksekteyiz ya. Çok yüksekteyiz ya. Kepçemiz de var ama aşağı inmek çok zor. Oh. Hadi bakalım. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım bu balığı kaçırmam inşallah. Çok yüksekteyim. Bir tane daha yanında var. Bak bir tane daha yanında var. Bir tane daha geldi yanına. İki taneler. Gördün mü yanındakini? Bak. Gördün yanına bir tane daha geldi. Ondan biraz daha güçlü var.
Gördüm abi. Oo, çok güzel ya.
Kafa atıyor. Çok kafa atıyor. Şimdi bu yüzünü kıyında, anlıyor musun? Alamayabiliriz diye korkuyorum yani şu an.
Ama acayip güzel bir hayvan abi. Hayvanı kendi çok güzel.
Yaklaş, yaklaş. Günün bereketi. Vicdanlı avlanan, oltası suda olan herkese rastgele. Mevlam bu güzelliği sportif avlanan herkese nasip eylesin. Muhammed Çoşkun kardeşimin rızkı bu. Bugün onun için avlandım. Sözüm vardı. Bayağı bir yol kat ettik. Irmakları gezdik, dolaştık. Sonunda bu güzel trofeye kavuştuk. Normalde ben bunu alacak taraftarda değilim ama arkadaşıma sözüm var. Ona hediyem olsun.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim.